Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Birkaç gün önce ayrılık haberleriyle sarsıldığımız Gökberk Demirci Özge Yağız çiftinden özel videolar hazırlamaya, özel paylaşımlar hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Başarılı oyuncularımızın en muhteşem görüntülerini, en özel karelerini, en yeni ve yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim.
I've changed for the better this time.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
En muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.